Yeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle ilk podcast'imi kaydetmenin heyecanını duyuyorum. Aynı şekilde bir yandan da hüznüm var çünkü bir türlü motovlogun içerisindeki ses kalitesi sorununu halledemedim. Ses kalitesi sorunundan kastım, ortamdan çok fazla sesler geldiği için benim ne söylediğim anlaşılmıyor. Intercom'a Bluetooth'tan bağlandığım için yüksek hızlarda kopmalar oluyor. Bu kopmalardan dolayı ses garipleşmeleri oluyor. E, bugünkü konumuz ne? İlk podcast konularımızdan birisi B sınıf ehliyetten yüz yirmi beş cc motor sürmeyi konuşacağız. Bence kesinlikle çıkmaması gereken bir konu. Öncelikle bunu söyleyeyim. Videoyu kapatmak isteyenler direkt kapatabilir. E, ama şimdi e, kalan kişilere ben nedenlerini açıklamak istiyorum. Öncelikle B sınıfı ehliyet, yani bildiğiniz araba ehliyetinin motor üzerinde hiçbir etkisi olmadığını, aynı şekilde arabaya göre denge unsurları olduğunu, aynı şekilde motorun trafik okumasının arabalardan çok daha farklı olduğunu söyleyerek başlamak istiyorum. Nasıl daha farklı? Örneğin araba gibi yolun tam ortasından arabaların arkasından giderseniz muhtemelen öndeki araç sizi aynasından göremeyecektir. Bu yüzden dolayı ani frenler yapabilecektir veya yol bozukluklarından dolayı aniden etkileneceksinizdir. Çünkü bildiğiniz gibi her sürücü yoldaki bozuklukları manevralar yaparak engellemeye çalışır. Arabalar da ortalayarak, yani orta bölümüne alarak engelliyorlar. Ama siz direkt arabanın arkasından arabayı seyrederseniz o yol bozukluklarını engelleyen arabanın her engellediği yol bozukluğunu siz bizzat kendi bile isteye girmiş olacaksınız. Aynı şekilde frenleme mesafeleri arabayla çok farklı arkadaşlar. Örneğin arabada tek bir fren var. Ön arka ayrı bir fren sistemi yok. Ve bunun gibi birçok etkenden dolayı ben B sınıftan yüz yirmi beş cc motor kullanma yetkisine karşı duruyorum arkadaşlar. Değil, bu motorcular için kötü bir şey olacak demek değil. Çünkü ne kadar sayımız artarsa devlet de bizi o kadar daha çok görmeye başlayacak. Örneğin iki yüz elli cc üstü motorlardan alınan yüksek vergiler, bunun gibi ek düzenlemeler de geleceğini düşünüyorum. Çünkü motorcu sayısı arttığı gibi, yani örneğin siz B sınıfından yüz yirmi beş cc bir motor aldınız. Maksimum onun bir yıl kullanacaksınız. Bunu motora binen bir kişi olarak söylüyorum. Çünkü ben de kendi motorumu bir yıl sonra yükseltmek istiyorum. Şu anda bile ara ara bana yetersiz gelmeye başlıyor. Çünkü insan daha çok gaz açısı geliyor. Gaz tepkimeleri daha iyi olsun istiyor. Frenleme mesafesini düşürmek istiyor ki mesela düşük alt segment motorlarda genellikle frenler kaliteli kullanılmaz. Örneğin yüz yirmi beş cc motorlarda disk fren bulmak bile bir lükstür aslında. Neyden bahsetmek istiyorum? Girip baktığınız zaman yüz yirmi beş cc motorların çoğunda hala kampana kullanıldığını görebilirsiniz. A B S'e hiç girmiyorum bile veya çift disk olaylarına girmiyorum. Tek disk kanalları bile zar zor bulunduğu için. Yani motoru yükseltmek sadece daha hızlı bir şekilde gideyim, daha hızlı hızlanayım gibi etkenlerden ziyade daha rahat durma, daha konforlu sürüş gibi olayları da beraberinde getiriyor. Aynı şekilde ikinci söylemek istediğim konu, yazın diyelim siz motorcusunuz ve öğrencisiniz, yapabileceğiniz işler var. Örneğin motokuryelik bunlardan birisi.
E, siz motokurye olarak işe girmek isterseniz devletin veya özel sektörün bilmiyorum e, karşınıza koyduğu büyük bir engel var. Bu engel ne? Kendi iş yerinizi açıp esnaf kurye olmanız gerekiyor. Sigortalı kurye olarak çalıştıran yerlerin sayısı çok az veya hiç sigorta vermeden çalıştıranların sayısı sigortalı kuryelere nazaran daha fazla. Hiç sigorta vermeden çalıştıranların da şöyle bir dezavantajı var. Her şeyden önce ilk başta illegal oluyor. E, devlet nazarında siz çalışan olarak gözükmüyorsunuz. Kaza olduğu zaman ve aynı şekilde motor giderleri hepsi sizde olduğu için çok bir kar bırakmıyor. Bıraktığı karlar elbette sigortalı çalışanlara göre daha fazla ama bu tarz çalışmayı ben doğru bulmuyorum. Sigortalı çalışanlarda da aynı şekilde çok az saatlik ücret veriyorlar ve bu saatlik ücret genellikle asgari ücretin altında oluyor. Siz sarı siteye girip kendiniz de ilanlarda bu dediklerimi görebilirsiniz. Hadi diyelim bu maaşları ben kabul ediyorum derseniz ikinci bir sorun karşınıza çıkıyor. Sigortalı, migortalı esnaf kurye olmadığınız sürece bu mutlaka karşınıza çıkacak bir sorun. E, bu diğer sorun da sabah vardiyalı saatlere uzun süre çalışan kişilere veriyorlar doğal olarak. Siz eğer ilk başta çalışmak istiyorsanız yaz boyunca akşam saatlerinde çalışmanız gerekecek. Daha sonra kışa doğru anca sabah saatlerinde sizi çekiyorlar. Ama siz öğrenciyseniz sadece yazın bu mesleği yapacağınız için size orada da bir engel oluyor. Akşam saatlerinde ne oluyor? Akşam yedi gece bir oluyor bazıları. Bazıları sekiz ile on iki arasında oluyor ya bazıları sekiz on bir arasında oluyor. Ama dediğim gibi bu akşam saatleri öğrenciyseniz özellikle aileniz tarafından kabul edilmeyeceği için önünüzde büyük bir engel oluyor. Aileniz tarafından kabul edilmeyeceğini geçtim. Hadi aileyi kaç yaşına <laughs> gelmiş adamlarız, dinlemesek de olur ama ya bu arada siz dinleyin. Ben siz ailenizi dinlemeyin demiyorum ama dinlemeyen kişiler olduğu için söylüyorum. Her ihtimale karşı e, kendiniz de çalışmak istemiyorsunuz akşam. Ya akşam ne bileyim yaz akşamlarında eğlenmek istiyorsunuz arkadaşlarınızla, o kadar çalışıyorsunuz, o parayı en azından biraz yemek istiyorsunuz kafelerde orada burada ama akşam çalıştıktan sonra böyle bir imkan da kalmıyor. E, esnaf kurye olan arkadaşlarda bu sorun yok. Özellikle büyük şirketlerin çoğu istediğiniz zaman çalışma imkanı sunuyor. Sadece size haftalık kaç saat çalışacağınızı zorunlu bir süre veriyorlar. Ama onlarda da saatlik ücret diye bir şey yok. Paket başı olan ücretler genelde yüksek fiyatta oluyor. Ya örneğin mesela paket başı da otuz lira diyorlar. Diğer şekilde sigortalı bir yere girerseniz saatlik diyorum size kırk veya elli lira diyorlar. Paket başına bir iki lira diyorlar. Bu yüzden dolayı esnaf kurye olan arkadaşlar saat içerisinde ne kadar çok paket atarsa o kadar yüksek gelirler elde edebiliyor ve genel olarak zaten esnaf kuryeler diğerlerinden daha fazla kazanıyorlar. Ama şöyle bir dezavantaj var. Esnaf kuryelerin hepsi kendi motoruyla çalıştığı için kendi motorunun giderleri, vergiler gibi birçok ek giderleri de var. Bu yüzden dolayı gerçekten iyi çalışmadığınız sürece ben günde iki üç saat çalışayım derseniz esnaf kurye olarak kardan çok zarar edersiniz. Bu yüzden dolayı sigortalı veya sigortasız çalışmanız sizin için daha mantıklı oluyor ama dediğim gibi sigortasız çalışmanızı hiç kimseye tavsiye etmiyorum. Zaten devlet nazarında da bu bir suç arkadaşlar. Bunu yapan kişileri direkt ihbar edebilirsiniz. Motor giderleri neler diye soracak olan arkadaşlar olabilir. Benzin giderleri, motor yağ değişimleri ve periyodik bakımların bahsediyorum veya balatalar zamanla Kullandıkça balatalarınız bitecek. Sadece yağ olarak düşünmeyin ki yağ bu arada gerçekten <laughs> pahalı bir şey arkadaşlar. Eğer siz kötü yağlar kullanmıyorsanız piyasada şu anda en ucuz yağ bulabildiğiniz beş yüz liradan başlıyor. Aynı şekilde işçilik masrafları geldiği zaman bu da altı yüz elli yedi yüz liraya kadar motorunuzun kalitesine göre değişebiliyor. Ama kesinlikle ben kaliteli bir yağ kullanmanızı öneriyorum. Özellikle kuryelik yapıyorsanız. Genelde kuryelik yapan arkadaşlar hava soğutmalı motorlar kullanıyorlar ve hava soğutmalı motorda en önemli olaysa tabii ki de motorun yağıdır arkadaşlar. Çünkü motoru soğutan şey zaten hava. Sürtünmeyi minimum seviyeye indirmeniz gerekiyor ki motorunuz yeterince ideal ısılarda kalabilsin. Maksimum ısılara ulaşıp bir an önce zarar görmesin, şişme yapmasın arkadaşlar. Ya bir de aynı şekilde siz eğer hava soğutmalı bir motorla esnaf kuryelik yapıyorsanız bir saat çalıştıktan sonra en az motorunuzu on beş dakika dinlendirmeyi unutmayın. Diğer türlü yaptığınız iş daha çok size zarar getirecektir veya yağ değişimlerini yapmazsanız zarar getirecektir. Çünkü motor bloğunun değişimine kadar giden bir sürü sorun çıkartabilir sizlere. E ben motor piyasasının içinde olduğum için bunları söylüyorum. Kendim mesela kuryelik yapmadım halde bu motorun sürekli iki binde bir, iki bin beş yüzde bir e, kaliteli bir yağ kullanıyorum. Servisin önerdiği yağı kullanıyorum. iki binde bir, iki bin beş yüzde bir değişimlerini yapıyorum. Yağ filtrelerini değiştiriyorum, hava filtrelerini değiştiriyorum. E, bazı arkadaşlar diyor Çinli motorlara binilmez. Hayır arkadaşlar, aslında Çinli motorlara gayet binilebilir. Bazıları diyor sadece kaza olayından dolayı söylüyoruz. Niye binilebilir olduğunu da söylemek istiyorum. Çünkü siz bu motorların bakımlarını zamanında yaptığınız sürece, yağ değişimlerini düzenli aralıklarda yaptığınız sürece, yağ filtresi, hava filtresi gibi olayları düzgün bir şekilde değiştirdiğiniz sürece, bir de sürekli çok yüksek devirlerde kullanmadığınız sürece sizi temin ederim ki eğer çok dandik bir malzeme almadıysanız, çok dandik bir ürünün, atıyorum Çin'de bazı Çinliler var gerçekten çok kötü, bazı Çinliler var gerçekten çok iyi. Siz iyi olan Çinlileri alıp iyi bakımlarını yaptığınız sürece bu motorların diğer motorların herhangi bir farkı olmayacaktır arkadaşlar. Bir de ben piyasada şu algıya karşıyım. Japon değilse hiçbir işe yaramaz. E, bu algı daha önce İtalyan değilse hiçbir işe yaramaz olarak devam ediyordu. Yıllar sonra Japonlar piyasaya girdiler, kendilerini kanıtladılar, iyi işler yaptılar. Bu yüzden dolayı hem İtalyan hem Japon oldu. Ben bu algı on yıl içerisinde değişeceğini komple düşünüyorum arkadaşlar. Japon, İtalyan ve Çinli olacak bu algı. E, neden böyle düşündüğümü de yavaş yavaş anlayacaksınız zaten. Bu Çinli motorların iyilerine bindikçe anlayacaksınız. Mesela ben C F motorunun hiçbir motorunun kötü olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Aynı şekilde Watch denen bir marka var. Doğru mu okuyorum bilmiyorum. O markanın da hiçbir motorunun kötü olduğunu düşünmüyorum. Bazı piyasada kötü Çinli olarak bilinen markaların bile iyi motorları olduğunu görünce bu durumu kafamda netleştiriyorum. Çinlilerde şöyle bir algı var. Aldığınız bütçeye göre gerçekten iyi bir performans sunuyor arkadaşlar. Atıyorum bu devirde hala yirmi bin liraya motor satabiliyor Çinliler. Bu sattıkları yirmi bin liralık motorlar tabii ki seksen bin yüz bin liralık motorlarla kıyaslayamayız. Ama Çinlilerin seksen bin liraya yüz bin liraya sattığı kaliteli motorlar da var. Bu motorları işte Japonlarla kıyaslayabilirsiniz arkadaşlar. E, piyasada illa Çinliler kötü yapıyor, Japonlar iyi yapıyor gibi bir olay yok. E, bazı şeyler görüyorum ki arkadaşlar, Çinli malındansa Hintli malını savunuyorlar. Aslında Çin endüstrisi Hint endüstrisinden çok daha gelişmiş bir sektör. Çinlilerdeki üretim imkanlarıyla Hintlilerdeki üretim imkanlarını kıyaslamak akıl kârı bile değil arkadaşlar. E size şöyle söyleyeyim, Hintliler <laughs> yanlış anlamayın ama şu anda daha yeni yeni motor bloklarını üretiyorken Japonlar sayesinde veya ne bileyim Almanlar, İtalyanlar sayesinde onların yaptıklarını yapıyorken Çinliler kim bilir yerli kaçıncı modellerini çıkartıyorlardı. E kesinlikle şunu net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Çin endüstrisi Hint endüstrisinden iyi. Bajaj kötü motor olarak söylemiyorum bunu. Bajaj da bence gayet güzel alınabilir bir motor. Ya Bajaj'dan kastım bir sürü Hintli marka var. Bu motorlar da gayet güzel alınabilecek motorlar. Ancak kesinlikle Çin endüstrisinin yanına yaklaşamazlar arkadaşlar. Hem seri üretimi olsun hem parça üretimi olsun. Türkiye'de bazı parça tedarik sorunları olduğunu duyuyorum ama bu parçaların aslında sadece grenaj olduğunu söylemek istiyorum. Yani grenaj zaten şu anda Japonlarda da bekliyorsunuz veya başka markalarda, İtalyanlarda da bekliyorsunuz. Çinlilerde bu kadar çok alınmasının sebebinin de şey olduğunu düşünüyorum. E zaten motorlar ucuz olduğu için başlangıç motoru olarak Çinlileri alıyorlar, tercih ediyorlar. Ucuz modellerini yapıyorlar, tercih ediyorlar. Yani bu ucuz modellerin de grenaj kalitesi zaten güzel olmuyor. Ya kaza yapıyorlar, anında kırılıyor ya da zamanla kalitesiz ürünlerden, kalitesiz malzemeden yapıldığı için, ucuz olduğu için, altını çiziyorum, Çinli olduğu için değil, ucuz olduğu için kalitesiz malzemeden yapılıyor. Bu malzemeler zamanla bozuluyor ve grenajın değişmesi gerekiyor. Grenajın değişmesi için de bir iki ay bekliyor bu kişiler, sahipleri. Değiştikten sonra da diyorlar ki abi ben Çinli bir marka aldım. bir iki ay parça bekledim. Çinlilerde çok fazla parça sorunu var. Çinlilerden motor alınmaz diyorlar. Halbuki bu hangi markaya giderseniz gidin, Japonlara gidin, Hintlilere gidin. Hepsinde arkadaşlar bir iki ay grenaj beklerseniz yürür aksamda Çinlilerde de herhangi bir bekleme olmuyor motor bloğu olmadığı sürece. Yani motor bloğunun parçalarını da bulabiliyorsunuz. Ancak motor bloğunu olduğu gibi direkt alamıyorsunuz. Motor bloğunu da belki temin ediyorsunuzdur ama ben çevreden arkadaşlarımdan duydum, motorcu arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla ki onlar da Çinli motorlara biniyor. Motor bloğu olmadığı sürece pa- yürüyen parçaların tamamını bulabiliyorsunuz gün içerisinde. Ancak grenaj parçaları yürüyen aksam olmadığı için, yani zorunlu bir durum olmadığı için, sadece kozmetik olduğu için, zorundan kastım bazısı için benim için zorunlu, ben böyle motora binmem diyebilir. Ancak kullanılmayacak bir durum olmadığı için öyle söyleyeyim. Sadece kozmetik olduğu için bir iki ay bekliyorsunuz arkadaşlar. Bu da Çinlilere has bir durum olmadığını tekrar söyleyerek altını çizmek istiyorum. Neyse, ilk video bu kadardı. İlk podcast'imi kaydettim. İkinci bölümümüz oldu. E, bunun için heyecanlıyım. İlk bölümünde gerçekten güzel izlenme sonuçları oldu benim için. E, beğenme oranları biraz bence izlenmeye göre düşük. E, umarım bu videoda izlenme sayısı da yüksek olur. Beğenme oranı da iyi olur. Bazı kişiler de bizi takip etmeye başladılar. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.